Nako İplikleri YouTube kanalından herkese merhaba. Sevda Aksu Taner ben. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şirin minik bebek yeleğini yapacağız. Renklerini de görüyorsunuz. Ben biraz böyle daha soft renkleri tercih ettim. Böyle sonbahara daha uygun olacağını düşündüm. İpimiz inanılmaz güzel, yumuşacık. Şimdi de onunla bir ipimizi tanıyalım bakalım nasıl bir iple çalışıyoruz. Şöyle bunu kenara alalım. İplerimiz de gelsin. Böyle bir sepet dolusu Nako Calico Bebe ipi. Şuradan sevdiğim kiremit rengini aldım. Şimdi baktığınız zaman böyle yumuşacık bir ip var elimde. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum ama inanılmaz keyifli örmesi. Yani gerçekten bunu elinize aldığınız zaman, şimdi kimi insan şişi çok sever, şişle örgü örmeyi, kimi insan tığla örgü örmeyi çok sever. İkisinde de o keyfi alıyorsunuz. Şimdi ipin özelliklerinden bahsetmem gerekirse %50 pamuk içeriğe sahip, %50 de premium akrilik içeriğe sahip. Etiketin üzerinde de 4 ve 4,5 numara arası şişler uygun görülmüş ve 3 numara tığ. Ama tabii bu sizin elinizin gevşek ve örmeniz ve bol örmenizle de ilgili. Velhasıl kısaca ipimiz bu, hırkamız bu. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi hırkamızın yapımına geçeceğiz ama öncelikle ufak bir bilgi vermem gerekiyor. Yumağımız zaten bu şekildeydi. Biz bunu ikiye bölüyoruz bu hırkayı yapabilmek için. Bu ne demek oluyor? Bir tane elimizde bir yumak, bir tane bir yumak. İki renkte çalışacağımız için 4 yumağa sahibiz. Şimdi yelekle ilgili böyle ufak bir bilgi vermem gerekiyor. Başlangıç tekniği biraz değişik. İlk etapta bizi zorlayabilir ama sonrasında iplerin kontrolüne alıştığımız zaman çok da güzel, aslında da çok da kolay devam edecek bir yelek diyelim. Hadi başlayalım. Şimdi ben misinalı şiş kullanıyorum. 4 numara kullanıyorum. Öncelikle beyaz ipi şöyle ilmek atacağım. Kaç ilmek atacağım beyaz iple? 17 ilmek atacağım. Şimdi biraz dediğim gibi başlangıcı farklı, yadırgayabilirsiniz ama sonrası çok kolay gelecek. Ve 17. Şimdi bunu burada bırakıyoruz. Ve yeşil ipe geçiyorum. Aslında mint yeşil ipe geçiyorum. Yeşil ipten de 22 ilmek atacağız. Şimdi yine ilmek atmak için şöyle bir düğüm atıyorum burada. Şimdi bunu buraya taktım.
Diğer şişimin ucunu alıyorum. Şunu kurtarayım. 17 beyazdan örmüştük. 22 yeşilden atacağız. Ama 17 beyazı biz 16 ilmeğe düşüreceğiz. Bunun için ne yapacağız? Şuradaki beyaz ilmeği yeşil ilmeğin içinden geçireceğiz. Ve burayı kilitleyeceğiz. Şöyle. Yani 17 ilmek 16 ilmeğe düşmüş oldu. Şimdi tekrar şunu şöyle alayım. Ötüyor. 22 ilmek atıyorum yeşil ipimle. Ve 22 attım. Biraz ilerletiyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum ve beyaz ipimle 11 tane ilmek atıyorum. Şimdi bunun sistemini birazdan size neden olduğunu açıklayacağım. Daha rahat anlayacaksınız. Şimdi attık. Demin yaptığımız işlemin aynısını yeşil ilmeğin üzerine beyaz ilmeği geçiriyoruz. Tam tersi, beyaz ilmeğin üzerinden yeşil ipi geçiriyoruz ve attığımız 22 yeşil ilmeği 21'e düşürüyoruz bu şekilde. Dediğim gibi biraz ilk başlangıcı karmaşık gelebilir ama sonrasında çok da güzel ilerliyor. Şimdi beyaz iple 11 tane ilmek atıyorum. Ve 11. Yine ilerliyorum böyle. Şurayı böyle biraz sıkıştırayım. Bu sefer yeşil ipi alıyorum. Ve 21 ilmek atacağım bu şekilde tekrar. Şuradan. Şöyle karıştı burası. Yeşil ipi koydum. Ve beyaz iple yeşil ipin üzerinden geçirip birbirini kilitledim.
Yeşil ip ile 21 tane ilmek atıyorum. 20 ve 21. Şöyle kenara alayım. Örgümüzün kurulumu bu şekilde. Şimdi şöyle döndürdüğümüzü varsayalım. Şimdi bu ne diye baktığımız zaman esasında bu bizim önümüz. Yani yandan düğmeli bir bebek yeleği yapacağımız için önümüz, kolumuz, arkamız ve diğer kolumuz. Biraz böyle farklı bir şekilde ilerliyor. Şimdi gördüğünüz gibi ipler böyle biraz karman çorman oluyor. İşte bahsettiğim buydu, böyle biraz böyle hakimiyet ilk etapta zor gelebilir ama sonrasında alışacağız. Bakın mesela bu burada. Bunu da buraya aldık mı? Hop, halletmiş olduk. Şu fazlalık ipleri kafanız karışıyorsa mesela kesebilirsiniz. Ben şahsen <laughs> kesmeyi tercih ediyorum. Şöyle. Mesela bunu bayağı bir uzun bırakmışım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? İplerimizi ayırdık. Örgümüzün tersindeyiz. Yeşil iplikle ben her zaman örgünün ilk sırasını, yani birinci ilmeği örüyorum. Diğer sıralarda örmüyorum. Şimdi örgümüzün tersiyle şöyle ters örgü olarak örüyorum. Şöyle çekeyim. Evet, şimdi beyaz ipe geldik. Şu yeşili örüyorum. Şunu biraz çekeyim alttan çünkü dediğim gibi ilk sıralar her zaman biraz sıkıntılı. Şimdi ipimiz burada. Normalde biz bunu böyle alıp Ne yaparız? Beyaz iple bu şekilde öreriz. Ama biz şu anda şunu şöyle bir alayım rahat görmeniz açısından. Bunu alıyoruz. Yeşil ip altta kalıyor. Beyaz ip de burada kaldığını varsayalım. Bunu şöyle altından çapraz yapıp aslında birbirini kilitliyoruz. Yani boşluk oluşmaması için ve bu şekilde bütün sırayı örüyoruz. Evet, 10 ilmeği ördük. Dediğim gibi şunu şöyle çekiyorum. Şimdi esasında bu taraftaki iplerle işimiz bitti. Bunları bir kenara alıyoruz. Şimdi bu şekilde bütün sırayı örüyoruz. Sonra dönüyoruz. Döndükten sonra toplamda 3 sıra daha örüyoruz. Sonra kol ayrımlarına geçeceğiz. Şimdi 3 sırayı ördük gördüğünüz gibi. Şimdi kol ayrımları ve beden ayrımlarını yapacağız. Ben yine şu şekilde örmeye başlıyorum. Biraz önce de söylemiştim. Normalde ilk sıralarda ilmeği örüyordum ama sonraki sıralarda ilmeği örmeden alıyorum. Çünkü kenarlarının düzgün olmasını istiyorum. Son beyaz ilmeğimi ördüm. Bu beyaz ilmeğin altından ilmeği alıyorum. Diğer şişime geçiriyorum ve bunu örüyorum. Burada bir tane arttırmış oldum. Şimdi ayracımı koyuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz iple yaptık ama burada yeşil ip var. Ne yapıyorduk? Şunu alıyorduk. Bunu bunun altından geçirip yeşil ipi bir örüyorum. Ayracımı koyuyorum. Şunu şöyle alayım. Karışmasın. Ve tekrar buradan yeşil ipten şu alamadım. Bir arttırma yapıyorum. Şöyle. Ve örmeye devam ediyorum.
Ve ayracımı koyuyorum. Şimdi yine beyaz ip var. Bir örüyorum ama örerken beyaz ipi yeşil ipin altından geçiriyorum. Yani şu işlemi yapıyorum. Şu şekilde bir örüyorum. Ayracımı koyuyorum ve beyaz iple bir arttırıyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Geldim. Beyaz ipten alıyorum. Bir arttırıyorum. Ayracımı koyuyorum. Yeşil ipteyim. Ne yapıyorduk? Yeşil ipi beyaz ipin altından geçiriyoruz ve bir örüyorum. Şöyle sıkıştırayım. Ayracımı koyuyorum. Tekrar yeşil ipteyim. Şöyle alayım. Bir ilmek diğer şeyden arttırıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ayraçların olduğu yerlere dikkat ederek iki sıra daha örüyoruz. Aslında iki sıra ördükten sonra onu da göstereceğim. Şurayı bitireyim. İki sıra daha ördükten sonra şöyle göstereceğim size. Şöyle bir şey elde etmiş olduk. Bu bu şekilde büyüyecek. İki sıra daha ördükten sonra birer ilmek kala tekrar arttırma yapacağız ve bu arttırmaları 13 defa tekrarlayacağız. Şimdi öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Az önce söylemiştik örgünün başında ve sonunda arttırmalar da yapacağız diye. Ben 13 sıra ördüm. Şimdi size bu arttırmaları da göstermek için bir sıra daha öreceğim. Nerede yaptığımı bilin. Örgü hep bu şekilde ilerliyor.
Şöyle aldım. Bunu boşalıyorum. Ayracı buraya koyuyorum. İlmeğin altından şuradan bir tane arttırıyorum. Ve devam ediyorum örgüme. Diğer ayraçlara gelene kadar. Şimdi bu arttırma ayracıma da geldim. Ne yapıyorduk? Altındaki ilmekten alıyorduk. Bir arttırıyorduk. Ayrıca diğer şişi alıyorduk. Yeşili alıyorduk. Altından geçiriyorduk. Bir örüyorduk. Ayracı alıyorduk. Ve bir arttırıyorduk. Şimdi bu şekilde sonda bir ilmek kalana kadar örelim. Şimdi son bir ilmek kalana kadar örelim dedik. Şimdi burada son bir ilmek kaldı. Ne yapıyoruz? Buradan da bir arttırma yapıyoruz. Şöyle pardon. Aldım. Bunu da aldım ve ördüm. Şimdi yapacağımız şey bedeni örüp kolları kesmek olacak. Şimdi onu yapacağım. Ondan sonra sizler de diğer kolu benim yaptığım şekilde devam edeceksiniz. Şimdi buradan tersi örüyorum. Ya aslında kolları bedenden ayıracağım. Öyle söyleyeyim. Beyaz ipe gelene kadar ayraçlarla işim kalmadı. Bütün ayraçları çıkaracağım. Şimdi şöyle, şurada bir hata oldu. Döndü. Bir saniye.
Şimdi kesme işlemine başlıyorum. Ayracımı çıkarıyorum. Yeşil ipimle işim yok. Şunu da şöyle bir alayım. Şu ayracı da çıkarayım. Kesme işlemini tersten yapıyoruz. Pardon. Hop. Diğer kolu da aynı şekilde kesiyoruz. Sonra bedenle kolu birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu kolu kestim. Şimdi bu kolu da kestim. Şöyle bir şey yapıyoruz. Son ilmeğimiz vardı ya hani şeyin sonunda. Şu ilmek ayracını alıyorum. Bu ilmeğin içine geçiriyorum. Şöyle bırakıyorum. Şimdi şöyle bir şeyimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Şöyle alıyorum ve bu kolu da birleştiriyorum. Bu şekilde toplam 13 santim beden olana kadar aşağıya doğru örüyoruz. Sonrasında lastik için ipimizin rengini değiştireceğiz. Sonrasında görüşürüz. Şimdi şöyle biz 13 santim ördük. İpimin rengini değiştirdim. Yani ne yapıyorum? Şurada lastik için renk değişimi yapıyorum. Şimdi burada da nasıl yapıyoruz? Bir ters bir düz örerek sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi birkaç tane göstereyim. Şöyle ipim burada. Her zaman ilk sırayı ördüm söylemiştim. Bir düz, bir ters, bir düz.
Bir ters, bir düz şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi bir ters bir düz olarak ördük. Şimdi burada aslında buna pirinç örneği diyorlar. Ama şöyle yapacağız. Yani Türkçesini <laughs> söylemem gerekirse, yani açıklaması. Tersin üstüne düz örgü, düzün üstüne ters örgü örüyoruz. Yani tersin üstü düz, düzün üstü ters. Bu şekilde toplam 6 sıra örüyoruz. Sonra yine görüşelim. Ben etek bölümünü pirinç örgü dediğimiz teknikle örüp kestim. Şimdi ne yapacağız? Bunun üzerinden göstereyim. Yakasındaki ve yan bölümündeki ikili trabzanları yapacağız ve koluna sık iğne yapacağız. Bunun için lacivert ipi ve 3,5 numara tığ kullanacağım. Şöyle aldım. Burada her ilmeğe bir tane ikili trabzan gelecek şekilde şöyle bakarsanız göreceksiniz. Örgüme devam ediyorum. Şöyle. Bütün yakayı ve yan çeperi bu şekilde yapıyoruz. Bunu böyle bir kenara alalım. Kolu da göstereyim ben size. Aynı şekilde ben hardal rengi ipi kullanacağım kol için. Şöyle düğümümü atayım. Şimdi şöyle aldık. Şimdi beyaz olduğu için bilmiyorum görebilecek misiniz ama örgüde V'ler vardır. Burada V'lerin arkasındaki V'ye batıyoruz. V'nin arka bacağına batıyoruz diyeyim aslında. Ve buradan bir sık iğne yapıyorum. Yine arkasındakine batıyorum, sık iğne yapıyorum. Arkaya batıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu kolu ve diğer kolu da örüyoruz. Bakın şöyle bir şey oluyor. Şimdi bunu kenara alalım. Bitmiş halini bir görelim bakalım neler olmuş. Şimdi baktığımız zaman ikili trabzan buradan başladık. Burayı ördük, döndük, buraya geldik.
İçini de açalım. Düğmelerini açıp kapatabiliyoruz. Yani demek istediğim aslında ilk başta zor gözükse de sonrasında böyle kolay ilerleyen ve değişik bir model olduğunu düşünüyorum. Bizden şimdilik bu kadar. Calico Bebe ile bu güzel bebek yeleğini yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.